Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den paylaşılan en son fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Herkes Can Yaman ve Demet Özdemir'in uyumunu çok beğeniyor. Başrollerini Can Yaman ve Demet Özdemir'in paylaştığı Erkenci Kuş dizisi geçtiğimiz yıl final yapmıştı. Yayınlandığı dönem büyük bir popülerlikte kazanan dizi şimdi de İtalya'da seyirciyle buluşuyor. Gold Film'in imzalı dizinin ilk bölümünü büyük ilgi gördü. Ülkemizde yirmi altı Haziran iki bin on sekizde başlayan altı Ağustos iki bin on dokuza kadar süren fenomen dizi İtalya'da iki nokta sekiz milyon kişi tarafından izlendi. Bu da Erkenci Kuş dizisinin başarılı performansının göstericisidir. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.